Saygıdeğer milletvekili arkadaşlarım, gündem dışı ikinci söz, yargı kararları ve personel atamaları ile ilgili söz isteyen Mersin Milletvekili Behiç Çelik'e aittir. Sayın Çelik, buyurun efendim.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, Yaşlılar Haftası münasebetiyle tüm yaşlılarımızı ben de saygıyla anıyorum. Ben sürem yettiğince kamu çalışanlarının mevcut durumu ve gelişmeler hakkında görüşlerimi arz etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi 58 ve 59. hükümetlerin icraatlarını tanımlayan acil eylem planı kamu çalışanları için muayyen hükümler içermektedir. Mesela memurların sendikal örgütlenmeleri ve haklarının yeniden ele alınması, bu konuda ciddi hiçbir gelişme kaydedilmemiştir. Grevli, toplu sözleşmeli, sendikal haklar verilmediği gibi kamu çalışanlarının milli gelir içerisindeki payı da gerilemiştir. İşçi ve memur arasındaki olumsuzlukların giderilmesi için yasal düzenlemeler öngörülmüş. Bu konuda malum şu anda toplu görüşmeler devam etmekte. Uzlaştırma kuruluna geçmiş ancak o da kabul edilmemiş ve bu arada işçilerle memurlar arasındaki açı daha da büyümüştür. Eşit işe eşit ücret ilkesi de gerçekleştirilmemiştir. Düşük gelirleri ezen uygulamaların terk edilmesi öngörülmüş ama bu konuda bir gelişme henüz söz konusu değildir. Yine acil eylem planı esnaf, sanatkar, işçi, memur ve dar gelirlilerin korunmasını öngörmesine rağmen izlenen ekonomi politikalarının hangi kesimleri <clears throat> alabildiğine şişirdiğini, 20'nin üzerinde dolar milyarderi yaratan AKP sisteminin tarımda, sanayide ne büyük gerilemelere yol açtığını hep birlikte müşahede etmekteyiz. Bu tabloda gerçek üretenlerin silüetinin dahi olmadığı açıktır. Sendikalar ve siyasal haklar konusundaki engeller ile siyasilerin kamu görevlileri üzerindeki gereksiz müdahalelerinin ortadan kaldırılması öngörülmesine rağmen yine planda ve yine AKP seçim beyannamesinde Siyasal iktidar değişikliğinin üst kadrolar dışında bürokratik yapıya etkisi en aza indirilerek yönetimde istikrar ve süreklilik sağlanacaktır denmesine rağmen maalesef son 4 yıl içerisinde 3719 atama yapılmış ve Sayın Sezer'den dönen 445 kararname ile bu sayı 4164'e kadar çıkmıştır. Son atamalar hariç. Halbuki Sayın Başbakan 57. hükümet hakkında 1698 atama için eşi benzeri görülmemiş kadrolaşma işte budur demişti. Sayın milletvekilleri, yakın zamana kadar 671 üst düzey görev vekaletle yönetilmiştir. Ve bu devam etmektedir. Yönetim sisteminde bu usul AKP iktidarlarının usulü olarak bizim yönetim rejimimize getirilmiştir. Barolar Birliği Başkanı bir ifadesinde 4 yıllık AKP iktidarında 300 bine yakın atama yapıldığını ifade etmiştir. Bizim tespitlerimiz de bu rakamı doğrulamaktadır. Türkiye ciddi bir partizan kadrolaşmanın pençesindedir. Kamu personel sınavına girmeden muhtelif kurum ve kuruluşlara, özel örgütlere, sivil toplum örgütleri dahil derneklere, vakıflara kadar çok büyük atamalar yapılmış ve gençlerimiz sadece sınava girip terliyorlar ve yine işsiz kalmaya devam ediyorlar. Tavsiyemiz ve ikazımız odur ki bu adaletsizliği terk etsinler. 4 yılda 100 bini aşkın memur ya görevden alındı ya da isteği dışında görev yeri değiştirildi. 30 bin kamu görevlisi hükümetle davalı durumda. 3 bakanlığın müsteşarı yargı kararlarını uygulamamaktan mahkum edildi. Danıştay 13. Dairesinde bir yılda 82 bin dava dosyası birikiyor ve bunun 32 bini sadece kamu görevlileriyle ilgili. 32 bini 4 yılla çarptığımızda ortalama 128 bin gibi bir dava dosyasına ulaşıyoruz. Danıştay Başkanı Sayın Çörtoğlu, hukuka saygılı devlet düşüncesiyle de
Sayın Çelik, bir dakika ek süre veriyorum. Konuşmanızı tamamlayınız lütfen. Buyurun efendim.
zaten Danıştay'daki iş yükünü arttırmakta ve adalet dağıtımındaki çabukluğu olumsuz olarak etkilemektedir demektedir. Bu durum kamu çalışanları ve işçilerin hükümet karşısındaki vahim halini göstermektedir.
Düşününüz, yıllarını devlete adamış bir üst düzey yönetici başka bir partiden aday oldu diye Trakya'dan Anadolu'ya gönderiliyor. Çocuklar İstanbul'da, eşi Trakya'da, kendisi Anadolu'da darmadağın. Üst kurul üyesi müsteşar yardımcısı statüsüne sahip olmasına rağmen müşavirliğe ya da müsteşar yardımcılığına verilmiyor, görevden alınıyor, Sinop'a tayin edilebiliyor. Elektrik işçisi Yaşarlar ailesinden koparılıyor. Böylece devlette hiyerarşi alt üst ediliyor, devletin hafızası kaybediliyor, kariyer ve liyakat ortadan kaldırılıyor. Bu en hafifiyle olsa olsa keyfi idarenin en büyük göstergesidir. Son olarak diyeceğim şudur ki, Türkiye take off'a falan çıkmıyor ve seviyesini
Teşekkür ederim Sayın Çelik.